Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A101'den aldığım ürünlerin açılımını yapacağız. Bir bu tığ şeyi, tığ seti kaç? 2,5, 3, 3,5, 4 ve 6 numaralıymış tığlarımız. Bunu şimdi açacağız. Bir de panaviçe midir nedir? Kanaviçe pano setmiş. He, bu şey kasnak. Bunu biraz sonra annemle açıp yapacağız. Size bir göstermek istedim. Şöyle iplerim, şeyim, iğnem. Bu da bezim. Bu da şeyim, kasnağımın kendisi. Burada nasıl kullanıldığı falan yazıyor bu kağıtta. Şöyle göstereyim ya da şöyle. Şimdi biraz sonra paketini çıkaracağız. Ben şimdi size bu tığı açayım. Evet. Şimdi tığımızın açılımını yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. En incesinden bakalım. Tabii ben böyle örgü örmeyi çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden tığ setiyle kanaviçe aldım. Şöyle çevireyim. Merhaba Akif'ciğim. Video çekiyorum ablacığım, gel. Bunu şöyle koyalım. 2,5'a baktık. Şimdi 3'e bakalım. 3 de kırmızıymış. Güzelmiş. Beğendim. Şimdi 3,5'a bakalım. Bu da pembe, güzelmiş. Ben bu tığlarla çok güzel örgüler öreceğim eminim. Hatta örerken size de videosunu paylaşacağım. Onu da söyleyeyim. Bu da 4 numara. Markası Nazaron. Ben bunları çok beğendim. Bu da 6 numara. Bu en kalınları. Şu yeşil bir incesi. Pembe de onun bir incesi. Kırmızı da onun bir incesi. Mavi en inceleri. Evet, şimdilik ben bunun kapağını kapatayım. Biraz sonra kasnak kanaviçe midir nedir ona bakacağız.
Ay dur, kağıdını takmayı unuttuk. Mama Roses'mış. Şöyle yapayım ben onu. Evet, tığımıza baktık. Tığ bu arada ben çok beğendim. Bu yüzden A101'e 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi bunu inceleyeceğim. Bu nereden açılıyor? Ha, şuradan açılıyor arkadaşlar. Açalım. Dikkatli bir şekilde yırtılmasın. Ya da annemle incelerken mi açsaydım? Neyse, açtım bir kere. Dikkat. Böyle bir şekilde var. Ha, buradan asılabiliyor. Yaptıktan sonra duvara asabilirsiniz bundan. Ben belki duvara asmam. Onu bilmiyorum yani. Neyse. Au. Bu burada kalsın. Şurada bezime falan iplerime bakayım. İğneme bakayım. İğnem. Ben şu bezin şeklini çok merak ettim. Hiç böyle bir şey kullanmadığım için. Resimde de güzel yapmış. Tekrar aynı bir şekilde koyalım. Tamam. Şahsen ben çok beğendim.
Güzel bir yapıya sahip. Ben sevdim. Tavsiye de ederim. Dokusu hoşuma gitti. Evet, tekrar paketine koydum. Evet arkadaşlar, şu an bugünkü videomuzun sonuna gelmiş durumdayız. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.